Şimdi Sayın Başkanım, bu Kahramanmaraşspor'unu atlamadan sahada çalışmalar yapıyorsunuz.
Zor günlerdi. Evet. Evet.
Ee, gittiğiniz yerlerde Kahramanmaraşspor adına sizden e, böyle bir tepkiyle karşılaştığınız oldu mu?
O
Yani Kahramanmaraşspor'u iki bin on üçten beri, iki bin on dörtten beri e, bir şekil ligde tuttunuz.
iki bin on dört. Evet. Evet.
Bir alt lige düştünüz. Playoff'a oynamaya gittiniz. Yani e, gerçekten direkten döndük diyelim.
Gittiniz tabii tabii.
Yani bir üst lige çıkmaktan.
Aynen öyle. Evet.
E, çok büyük mücadeleler verdiniz benim nazarımda.
Tabii. Bence de hala.
Yani sahada da e, siz bununla alakalı bir tepkiyle karşılaştınız mı?
Tabii şimdi tabii tabii.
Başkanlık süreci, adaylığı sürecinde.
Şimdi spor zor bir şey. Şimdi Ali, şimdi spor yönetici zor zaten.
Tabii.
Kendi doğasında zor. Bugün Ali Koç sırf Türkiye'de, dünyada zengin bir adam.
Evet.
Dünya listesinde. Doğru mu? Ailesi olarak, Koç ailesi.
Doğrudur.
Ama Fenerbahçe'de yıllardır değil mi aile istenilen başarıyı elde edemedi.
Edemedim.
Ha, başarı biraz da görece. Sırf şampiyon olmaksa o bir tam o bir kriter.
Evet.
Ama farklı şeyler de var. Şimdi ben kısaca anlatayım. Vaktimiz var değil mi muhabbet?
Bizim vaktimiz var. Sizin vaktiniz varsa sıkıntı yok.
Ha, sa- var, sahura kadar var yani. Şimdi iki bin on dörtte ben Kahramanmaraşspor'u devraldım. P T T Lig'den düştüğü zaman. Bu takımın protokoller var.
Evet.
Avukatlar ve şahit devir aldığımızda sekiz milyon dört yüz elli bin T L borçla devraldım.
Bu iki bin on dördün parası.
Parasıyla. Tabii bak bunları şimdi buradan lütfen herkes anlasın. Bak bu protokolle şahitler huzurunda mali müşavirler, avukatlar nezdinde yapılmış bir protokol ve para. sekiz milyon dört yüz elli bin T L borçla devraldım. Bu borç süreçte
Hiç bu borcu iki bin yirmi üçün ya da iki bin yirmi dördün fiyatlarını endekslediğinizde ne çıkıyor? Baktınız mı hiç?
tabii o gün kuru iki nokta iki diyor euro.
Evet. Şimdi otuz beş.
Tabii.
Yani on yedi kat.
Tabii. Evet.
Yani onun arkasına iki sıfır ekleyebilirsiniz.
Tabii tabii. Şu bu yani şöyle diyeyim. E, buna hani şey olsun dokuz diyelim mesela.
Evet.
ikiye bölü dört buçuk milyon euro. Şu gün şu anda.
Evet.
Şu anda dört.
Yani bu e, Süper Lig'den bir bütçe neredeyse.
Tabii tabii. Bu borç da ben devraldım. Ben kimden aldım? İstanbullu bir aileden devraldım.
Evet.
Bu bile biz benim adıma yine memleket milliyetçiliği noktasında biliyorsun yani biz bu takım bu riski aldık.
Evet.
Elimizi değil gövdemizi soktuk. Bu takıma yirmi gün, lige yirmi gün kala aldık. Bak bu kriterler çok önemli. Takımı kimse devralmadı. Benden önce Doğan Bey, Doğan Tehçi bu arkadaşlarla görüştü. İş bitti dediler biz hani medyadan takip. Doğan Bey sonra bıraktı geri. Ben vazgeçtim almaktan dedi. Sonra biz bunu Fatura Vizyon, o, yani o şirket İstanbullu bir aileden, kişiden biz takımı tekrar en azından Maraşlı bir, yani ben şahsıma geldim.
Evet.
yirmi gün kala. Bugün yirmi gün Şeref Spor'un için sizde ya da yirmi günde bir amatör takım oluşturulmaz. yirmi gün, lige yirmi gün. İkinci ligde ve P T T ligden düşmüş. Bir sendrom var, bir travma var, böyle bir yük var, sırtında borç var. Bunlar.
Teknik direktörü yok belki o gün için.
Sözleşme tek devam yok. Sözleşme devam eden tek teknik direktör var. Orhan Şerit hatta biliyor hatırlıyorum.
Evet.
Ha. Şimdi biz takımı devraldık.
Ama sözleşmeler, teknik sözleşmeler de P T T standartına yapılmış yüksek rakamlar yani.
Evet.
Şimdi biz yirmi gün kadar takım aldık. Nevşehir'de takımı direkt kampa götürdük. otuz tane futbolcu. O anda bulabildiğimiz hızlı bir şekilde. yirmi gün sonra lig başlayacak. Herkes üçüncü kampını yapıyor. Biz takımı da. yirmi gün kala bu şehrin hani şimdi bana takımı batırdı diyenler.
Ve yirmi gün kala da ortada bulabileceğiniz futbolcular da e, elit futbolcular anlaşma yapılmıştır tabii.
Futbolcu kalma tabii. Tabii. Bırak, yok, iyiler gitti tabii zaten. Bir de bizim de zaten o sektörde o kadar bağlantımız, tecrübemiz olmadığı için yani e, derin scout ekibimiz, yani biz de o sektöre yeni girdik.
Tabii.
Biz şehrimi takımın yirmi. Şimdi o gün bu şehre bana şimdi takımı batırdı diyenler, takımı rezil etti diyenler, takımı şöyle böyle etti diyenler, yirmi gün kala Fatih Ceyhan'a mı düşmeliydi bu sorumluluk bu şehirde Ahmet Bey?
Evet, neçe e, siyasi abiler, e, büyük abiler var ya, markalar var ya.
Değil mi? He. Ya büyük abiler, büyük markalar, evet. Şimdi Fatih Ceyhan'ın suçu yirmi gün kala kendi öz kaynağıyla, öz iradesiyle, öz riskiyle memleket adına bu takım İstanbul bir aileden almak oldu yani. Almaksa o da benim suçum yani. Ben bunu yaptım. Devraldım. Bu takım ben aldı hani bir de biliyorsun A Ş'ydi, dernekti muhabbet.
Evet.
Yani. Takım zaten A Ş'ydi. Ben takımı ben etmedim yani.
Evet.
Ben takımı yirmi gün aldı ligde. yirmi gün sonra maça çıktık. Bu süreçte biz maça çıkarken şu sekiz milyon dört yüz elli bin lira P T T Lig'de biliyorsunuz sen yabancı futbolcular oynuyor.
Tabii.
beş altı tane yabancı futbolcu vardı. Nijeryalı, işte İsviçre'den Dabo, isimlerini hatırlıyorum çünkü paralanmadım. Oseni, Izuka, e, e, Çetkovic, Sırp futbolcu, Karadağlı, kaleci Branka.
Ve hepsi U E F A'dan güvenceli yani, değil mi?
Tabii tabii onun için ona geleceğim işte.
F I F A'dan, evet, evet.
Şimdi hepiniz biliyor. Şimdi bu kas biliyorsunuz daha. Şimdi F D, UEFA yabancı futbolcular çok daha sert biliyorsun.
Tabii ki.
Hiç yani alacağına tak hemen.
Tabii.
Bunların alacağı da dolar ve euro bazında, döviz bazında. Bu borç Ahmet Bey bir yıl sonra hani biz sekiz dört yüz elli aldığımız zannettiğimiz borç on iki buçuk milyon oldu. Bu rakamlar bize verilmemiş. Yani biz devralırken süreç daha hızlı devraldığım için on iki buçuk milyon T L borç oldu bize altı ay sonra karşımıza.
Hmm.
Allah'tan demin söyledim. Çok iyi yabancı dilim. İngilizcem, Almancam, İtalyancam olduğu için ama burada İngilizceyi kullandık. Bu futbolcuların menajerleriyle, kendileriyle, babalarıyla, yakınlarıyla yani arayarak birebir ben rica ederek, minnet ederek, yerinde e, rica ederek bu ödemeleri atıyorum yüz bin dolarsa rakamlar o der.
Yani bu P T T Lig'den siz düşürmediniz.
Yok.
Zaten düşmüş takımı devraldınız.
Tabii canım ya.
Bu önemli bir ayrıntı çünkü.
Tabii tabii. Bak şimdi yirmi gün kala. İşte bana mı kalmalıydı diyorum. Bu, ben de almasam takım ama Maraşspor hiç kalmayacak ligi yani.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi bize sallayanlar bura önemli. Şimdi konuyu mesela bu gece konuşabiliriz. Siz Maraşspor'da var. Şimdi bu arka, bu, bu suçsa ben bu suçu işledim. Hatay Maraşlı olarak. Bu suç mu? Biz gövdemizi koyduk.
Evet.
Trenci Süleyman'ın bir oğlu olarak.
Yani burada başarısız olunsaydı bu borç yine sizin borcunuz değil mi?
Tabii tabii.
Maraşspor olmasaydı bunu öz kaynağınızdan siz ödemek durumundaydınız.
Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii devraldık zaten. Onu gördük işte elimizdeki gövdemizi soktuk.
Evet.
Bu borç da on iki buçuk milyona çıktı. Düştükten sonra. Ve bu rakam Ee, ben bu futbolcularla birebir görüşerek yabancıları, atıyorum elli bin dolarsa kırk bin otuza, otuzsa ona, neyse o, hepsinin resmi ödemeler var.
Biraz da vadeyi uzattınız belki.
Tabii aynen. Tabii aynen aynen işte bütün o fazla ticari şeyimize kullanarak dilimizi aynı bir ticaret adamı orada artımız girdi.
Evet. Evet.
İkna kabiliyeti bilmem nelerle kırk bini işte dörde böldürdük on on.
Evet.
yüzden kırka düşürdük. Yok kırk on beşe düşürdük beş beş. Neyse böyle biz bunların hepsini ödedik. Bunun ispatı ne? Bunu şimdi bir iş adamı, bir yönetici ben ödedim diyebilir ama gerçek ispat. Şimdi buralar önemli noktalar. Bak şimdi bir bu. yirmi gün kala düşmüş bir takım aldık işte sizin altın bu ben düşürmedim.
Evet.
Kimse almadı yirmi gün kala bana mı düştü? Ben aldım. Evet ki baktık hiç kimse yiğit çıkmıyor. Ne? Ve burada bu ödemeleri biz doğru gününde yapmasaydık kas işte Avrupa bilir.
Evet.
Hı hı.
Bu yabancılar için. Geldik Türk futbolcular için aynı hukuk işlemi. Orada orada da şey var.
Evet.
U Ç K Uyuşmazlık Çözüm Kurulu Federasyonu. İşte mahkemeler, icra, dosya sözleşmeler var.
Evet.
Bunları gününde ödemezsek bir sonraki ilk transfer döneminde ne geliyor Şeref?
Transfer yasağı geldi.
Yasak geliyor.
Bir bak.
Şu anda zaten Süper Lig'de bile geldi transfer yasağı birkaç kulübe.
Şimdi Fatih Mehmet, evet şimdi Fatih Mehmet Ceyhan'ın takımı batıran, takımı rezil eden güya, takımı bilmem ne eden bu başkanın sekiz yıllık, dokuz yıllık yani deprem yarı oldu.
Evet.
sekiz buçuk yıllık futbol aktif sahadaki futbol takımının e, e, maça çıkışında hiçbir zaman transfer yasağı gelmedi.
Ve son senesinde de statsız deplasmanlarda
Tabii tabii oynadı. Transfer yasağı gelmedi. Bu ne demek? Çalışan futbolcunuzun, oynayan futbolcunun hepsinin borcunu sürdürülebilir bir şekilde, evet vadelerinde ikna ederek demek istiyorum, veya anlaşarak gününde ödedik, verildi.
zamanında.
Bu, bu başarı, bu, bu buna buna financial İngilizce biliyorsun, financial fair play diyorlar.
Bu evet.
Finans, finansal e, fair play, finansal e, başarı.
Evet.
Biz bu takımı böyle tuttuk. Ve iki, sekiz yıl ikincilikte tuttuk bu şekilde. Dediğiniz gibi playoff iki, iki puan kalan maçlarımız oldu.
Evet.
Direkten döndük. Hepinizi biliyorsunuz.
Samsun'da.
Aynen ama. Ama ne zaman takım burnu havaya kalktı, hani tabiri caizse, birden hep bunları yaşadık. Bir baktık futbolcu arasında bir kaos oldu birden. Birileri bir şey patlattı. Bir baktık tribünde bir kaos oldu. Bir baktık yönetimde bir kaos oldu. Ben kimseyi suçlamıyorum ama denk mi geldi yani? Hani tam başarıya gidiyoruz, geri burnumuz aşağı. Yani bir olay yaşandı. Kırılma maçlarını hep kaybettik. Kırılma haftalar hep bizim aleyhimiz oldu. Hiç değil.
Aleyhiniz oldu.
Şimdi, ha, ama biz yine de sekiz yıl boyunca bunu tuttuk. Üçüncü şey, Fatih Mehmet Ceyhan İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler mezunu. Türkiye'de yüzde birlik dilime giren, yılda benim de elli öğrenci alan bir yer burası. Yılda. Türkiye'de.
O zamanlar daha zordu üniversiteye girmek.
Tabii siz aynı, aynı can tabii.
Evet.
Öyle soru çalarak falan gitmedik yani biz. Ha, birileri, ha.
Mümkün değil yani.
Şimdi burayı, burayı da yüz üzerinden yetmiş beş ortalamayla bitiren bir kardeşinizim ben. Diploma İstanbul Siyasalı. Şimdi yüz üç kulübün içerisinde ikincilik, üçüncülük Kulüpler Birliği'nin kuruluşunda varım.
iki bin on beşte. Bu yönet, bu dernek yüz üç tane Türk futbol alt liglerden, ikinci Girişim Kulüpler Birliği'nin de kuruluşuna, kuruluşuna varım. Ondan sonra da yönetiminde ve başkan yardımcısı yaptım. Bu kardeşiniz Maraş'ta ee, ne diyeyim, başarısız başkan, işte Maraşspor batıran başkan ama yüz üç tane hepsi başkan olan tüm Türkiye kulüplerinde ki yedi sekiz kişilik üye seçilen ve federasyonla ilgili tüm çalıştaylarda, tüm çalışmalarda sözcü olarak konuşmasını e, yönlen ve bana sen dosyalar hazırlayıp Yıldırım Demirören'e, e, Limak, e, Nihat Özdemir'e, Mehmet Büyükekşi'yle bütün şeyler yapan benim.
İnanıyoruz ama evet.
Bu, bu şekilde ta-, takdir gören yüz üç kulüp başkanının sevdiği, saydığı, ilmimize, aklımıza inanan biriyiz. Ama rahmetli babam derdi ki evde yetme kösenin değeri olmaz oğlum derdi. Biz Maraşlı olunca
Bu sekiz buçuk yıllık süreç içerisinde e, hani diğer şehir kulüplerinde özellikle belediyeden, siyaseten çok destekler görülür.
ha,
Siz buralarda hiçbir destek alamadınız.
hiç
Bir kere bir e, forma reklamı oldu.
forma reklamı. Tamam, ona geleceğim.
Onun da bir kısmı alındı alınmadı muhabbetler oldu.
Tamam, şöyle diyeceğim. Ha, şimdi
Yani iş adamlarından, büyük sanayicilerden neden bu Kahramanmaraşspor'a bir yatırım yapılmaz?
Bir de yardım, bir de yardım kampanyası yapılmıştı.
Yani bunlar nasıl sonuçlandı?
tamam yok. Ha. Şimdi şimdi biz e,
Ben o forma reklamlarının bir kısmını alamadığınızı biliyorum.
biliyorum ha. Şimdi bu sekiz buçuk yılda e, takımın, şimdi hatırlamaya çalışıyorum, aldığı destek e, toplam, yani o günkü rakamlarla beş, dört beş milyon T L falandır toplamda.
Toplamda.
Evet. Ama bu bugüne vuralım hani kurallar. Bugün bir futbolcu bir milyon yani.
Evet.
Yani dört beş topçu parası sekiz buçuk yılda hani verilen yardım.
Evet.
Bu yardımsa yardım yani. Şimdi bu arkadaşlar mesela gittik biz, e, Akbel verdi.
Evet.
iki yüz elli bin lira atıyorum o gün parasıyla. İşte e, Akedaş gittik yüz elli verdi. İskur gittik verdi falan. Ama nedense iki bin on sekizden sonra ya bu verilen yardımlar hiçbir zaman bir topçu parası etmedi yani topla.
Ama inkar da etmediniz tabii.
Yok etmedi. Ben hepsinin fatura, ben hepsine teşekkür ettim.
Tabii. Tabii.
Basında var.
Biliyorum.
Hepsine var. Ama burada diğer şehirlerle farkımız yerel yönetimlerin bu işi biraz daha force etmesi, lokomotif olması lazım belediyeler.
Destek olması.
Evet be.
Çünkü e, sporun arkasında siyaset olmazsa topal oluyor yani.
Biz hiç olmaz. Olmuyor. Aynen. Diğer şehirlerle en büyük farkımız bu zaten.
Evet. Evet.
Şimdi iş adamları bir şekilde azdan çoktan veriyor. Yani her yerde Sanko yok. Sanko on beş milyon T L veriyor.
Evet.
Ya takımın, anladın mı? Ama biz tamam Maraş'ta üç yüz beş yüz Pisero verdi falan. Zaten bu verilen paralara da fatura kestik. O şirketler vergiden düştüler. Hani onların hiçbir zararı da yok zaten.
Hmm.
O manada.
Şirketle.
Yani şöyle bir bakıyorum, Gaziantep Süper Lig'de, Adana Demirspor Süper Lig'de, Kayseri Süper Lig'de, Sivas Süper Lig'de.
Ha. Süper, Süper Lig'de. Süper, Süper Lig'de. Süper Lig. Malatya Pet, Süper Lig'de bir, bir, Peter.
Biz evet, biz bir çanak gibi etrafımızda her türlü, aslında bu sadece spor anlamında değil, e, hem siyaset, hem ekonomik, hem kültürel olarak bu şehirlerin arasında bir e, evet kadük kaldık yani.
Evet. Evet. Bir türlü kabuğumuzu kıramıyor. Aynen. Şimdi burada işte biz bu yıl biz e, şeye geleyim Bursa. Biz iki bin on sekizden sonra Ahmet Bey, ben kendi analizim bu. Biliyorsun iki bin on sekizde ben ne oldum? M H P milletvekili Cumhur İttifakı'nda.
Evet.
Ondan sonra Maraşspor'a ve bana yapılan mobbing arttı. Yani o güne kadar Allah var. Bir şeyler yani iletişim en azından daha sağlıklıydı. Daha hani istediğimiz olmuyorsa da böyle gerginlik yoktu.
Evet.
Rahmetli babam geldi, hıra rampa geçiniyorduk yani hani öyle diyelim. Kör topal aynen öyle. iki bin on sekizden sonra bu sertleşti. Birden bize karşı. Şimdi ben geriye dönüp kendi analizimi, yani niye olduğunu, Maraşspor'un artı eksileri, şahsım, Maraş'taki o konjonktür falan, ben şuna bağlıyorum. iki bin on sekizde benim M H P milletvekili adayken yaptığım çalışma hepiniz az çok biliyorsunuz.
Evet.
O gün o gün, o gün bazı arkadaşlar, yerel siyasette önde olan bazı arkadaşlar diyeyim, ben isim vermem biliyorum da burada demeyeceğim.
Bir sürecin bir içinde de olduk. Evet.
Bizi potansiyel olarak kendine yerel siyasette rakip, bizim orada gerçek gerçek derinliğimizi gördüler.
Tehlike.
Hmm. Orada e, sıralama yerinde olsaydı farklı olmuştu.
Evet.
Onu herkes söylüyordu.
Ama ama çalışmada da benim gerçek teşkilatçılığımızı, maddi boyutumuzu, gücümüzü, işte ekibimizi, halkla olan ilişkimizi görünce ve e, bu dediler bir yerde bizim karşımıza çıkacak.
Evet.
O zaman Maraşspor'da da başarılı olursa zaten bu arkada e, evet.
Kahraman olur. Çünkü Kahramanmaraş'ın da seyircisi azımsanacak bir seyirci değil.
Da, değil.
Güzel bir seyircimiz var.
Tabii Maraşspor şehri yani.
Evet.
Yani. Şimdi